Mehmetcan hadi onu katla anneciğim. Katla. Hadi otur da katla. Otur katla annem. Hayır onu yapma. Otur katla. Otur da katla hadi tatlım. Ben bir bakayım nasıl katlıyormuş oğlum. Oğlum nasıl katlıyorsun sen anneciğim? Benim oğlum çok güzel katlamayı biliyor. Değil mi? Nasıl katlanıyor o? Mehmetcan? Hı. Tamam oldu. Hah, çevrildi. Şimdi oturup katlar mısın? Otur da katla hadi anneciğim. Tamam oldu.
Babana.
Hı.
Babana. Babana.
Hadi katlar mısın?
Babana.
<laughs> Hadi katla. Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Babana.
Miraç Efe, karton bulmuşsun. Oğlum. Hayır. Lütfen. Bu yenmez. Tamam. Al sen bunu katla. Al katla. Al. Kendi bluzun katla hadi. Ee ya. Onu yemek yok. Hadi katlar mısın oğlum? Bakayım Mehmetcan katlıyor muymuş? Bakayım Mehmetcan katlıyor mu? <laughs> Dur.
Kam.
Dur ben.